İkimiz...
Peki ben size bir şey soracağım. Belki çok zor hatırlamak ama tabii yirmi bir Nisan'da kayboluyor. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı var.
Evet.
Kırmızı ayakkabı aldığını söylüyor Mustafa Bey ona. O gün Mustafa Bey Tutku'ya e, kırmızı ayakkabı getirdi mi?
Evet. Getirdi ama nasip olmadı ki giymeyi, çocuk kayboldu. Bayramda giyeceğiz.
Peki siz Mustafa Bey'in elinde gördünüz mü onu?
Niye?
Kırmızı ayakkabıları.
Kırmızı ayakkabıların elinde görmedim. Topal Ahmet diye bir adamla göndermiş. Ben bilmiyordum kırmızı mı, mavi mi, yeşil mi. Ama eve poşetlerle geldi. Ayakkabıyı da aldığını söyledi. Ondan sonra Topal Ahmet dediğim adam da termede olduğu için eve erzak da gönderdiğini söyledi. Kırmızı ayakkabı da aldı.
Yani siz Mustafa Bey'i görmeden önce...
Ama ben kırmızı ayakkabıyı görmedim. Yalan söyleyemem şimdi.
Çünkü şöyle bir iddia var. O kırmızı ayakkabıların bir tekinin e, kenar şeyde dere kenarında bulunduğunu söyleyen e, izleyicimiz de var.
Evet. Evet.
Ama bize göstermediler.
Sizin köylülerinizden. E vallahi onlar görmüş.
Madem bulundu neden bize göstermediler? O zaman çocuk kaçırıldı ya da boğuldu da bıraktılar bir yeri.
Mutlaka göstermiş ol, mutlaka göstermiş olmaları lazım aslında.
Yok. Görselseler insan, insan içini rahat eder. Hani ben de derim ki ayakkabısı bulundu.
Dur, dur Hatice ablacığım, dur heyecanlanma.
İnşallah kendi de bulur.
Yani Mustafa Bey gelmeden önce senin evine birini gönderip paket mi gönderdi?
Evet, paket ya erzak almış işte Terme'den, ilçeden almış eve göndermiş bir.
Kim, kim, o, kimdi gelen?
Ha?
Kimdi gelen?
Topal Ahmet diye bir adam öldü o adam.
Topal Ahmet.
Rahmetli. He.
He,
Rahmetli oldu.
Rahmetli.
Topal Ahmet, Mustafa Bey, öyle mi Mustafa Bey?
Ahmet Şarman.
Çünkü sen öyle anlatmadın. Dedin ki ben bir tek dedim bir ayakkabı aldım.
Evet.
Öyle değil.
Evet. Gittim eve bıraktım. Evde de kimseyi görmedim dedin ya.
Evet, aynen. Aynen. Bunlar çocuğu aramaya çıkmışlar dışarıya.
Evet.
Ben de hatta o gün o kahveyi, az önce eşimin anlattığı kahveyi kiralamak için yukarıya çıkmıştım.
Anladım. Peki paketleri sen Topal Ahmet'le mi gönderdin?
O... Hayır, hayır, ben Ahmet'ten eşya, yiyecek gelin dedim. Ayakkabıları ben kendim gelirken aldım, eve bıraktım.
Ama ben onu görmedim adam.
Eve, eve bıraktım.
Ha, ben onu görmedim.
Sen dışarıdaydın Hatice, dışarıdaydın.
Ben ona aldığım ayakkabı çizmeydi, kırmızıydı ama bottu. Ben Helim abinin balcılardan aldım onu kış geliyor diye. O da zaten sopanın arkasında kurudayım diye yakmış şunu.
O değil, o değil.
O kırmızı ayakkabıları, patilerini görmedim şimdi, yalan söyleyemem.
Öbür yirmi, yirmi üç Nisan'da şiiri
Peki sonra hiç görmedin mi?
Efendim?
Sonra evde de mi hiç görmedin?
Görmedim, yalan niye söyleyeceğim sana?
E na, nerede onlar? Bir tane daha kızınız var, o giyerdi. Nerede o ayakkabılar?
Ha öyle ya.
ayakkabıları getirdim ben zaten. Bunu dedi.
Tamam getirdin de annesi görmemiş işte Mustafa abicim, yani getirdin bıraktın, orada bir kutu vardı. Bir tane daha evde kız çocuğu var. Ayağını olur olmaz ama yani o gene dururdu evde. Nerede o ayakkabılar?
Berkay Bey.
O ayakkabıların bir tanesini o dere şey kenarında bulundu, bir tanesi yok.
E sen de biliyorsun bulunduğunu.
Yani o gün aradığımızda bulduk kırmızı ayakkabının birini.
Senin getirdiğin yirmi üç Nisan için getirdiğin ayakkabıyı mı buldunuz?
Evet. Onu giy giymiş zaten ayağına.
Ya. Ya enişte sen ne dediğin farkında mısın?
E nasıl olacak o zaman o işte?
Enişte sen ne dediğinin farkında değilsin ha.
Bir dakika.
Ayakkabıyı götürüyorsun, eve bırakıyorsun, dışarı çıkıyorsun, kahveye gidiyorsun. Çocuğun kaybolduğunu söylüyorsun.
Aa,
Şimdi de diyorsun ki ayakkabı dere kenarındaydı.
Şimdi
Bak enişte,
şimdi yirmi
o mu?
şuradaki senin çocuğun.
Ne?
Ona bakarak konuş. Tamam mı?
Yani anladım, bunaldın, daraldın ama biz seni evladını arıyoruz. Şuna bak, diyorsun ki ayakkabıyı ben getirdim. Doğru mudur? Eve bıraktım.
O sırada diyorsun Tutku'yu aramak için onlar dışarıdaydı diyorsun.
O sırada evet bunu söylüyorsun.
yirmi Nisan'dan mı bahsediyorsunuz, yirmi bir Nisan'dan mı bahsediyorsunuz?
Evet.
Önce bunu şey yapın da.
Yani
yirmi bir tuşunu karıştırma.
hayır yirmi çocuğun kaybolduğu günü.
Heh.
Ayakkabıyı bıraktım diyorsun, çıkıyorsun, kahveye gidiyorsun, kahveden iniyorsun.
Yok, ayakkabıyı hangi gün aldın?
Hatice ablam seni görüyor. Diyor ki ne yapıyorsun burada? Çocuğu arıyoruz. Ha, şey, Tutku kendini kay sakladı.
E nasıl o zaman nasıl o zaman o çocuğun ayağında ayakkabı olacak?
Nasıl bu ayakkabı bu sefer derenin kenarına yayan mı gitti? Kendi bacaklarıyla mı gitti? Ayakkabı dile mi geldi? Yürü, ne yaptı? Yani şimdiki enişte Allah aşkına bak.
Ya biz aynı gün aldığımız gün ayağına giymedik ki ayakkabıyı
E
Bak.
bu ya.
giymediyse nasıl o zaman o ayakkabı derenin oradan çıktı?
Şimdi
Ben bilmiyorum, ben anlamadım bu konuyu şimdiki.
Müge Hanım,
Enişte senin ilk verdiğin ifadeyi hatırlıyor musun?
Ben onu bulmak için, ben
He?
Burada da konuşmuştuk.
onu bulmak için bizim köyde dört, üç tane havuz vardı. Üç havuzu kapattırdım. Belediye.
Yok dur Hatice Hanım, bundan bahsetmiyoruz.
Az.
Nasıl o zaman siz o ayakkabıları getirdiğinizde Tutku kaybolduysa nasıl sizin getirdiğiniz ayakkabıların teki Tutku'nun arama çalışmalarında dere kenarında çıkar?
Eniştem söyledi. Yani bundan mantıksızlık.
Ha?
Ya sürüklediler çocuğu.
Bir dakika, bunu Mustafa Bey söylesin.
Biz biz bu ayakkabıyı yirmi bir Nisan'da o günü almadık zaten ya.
E, o gün aldım diyorsun ya.
Şimdi arabayla geldi, Ahmet'le geldi, bir çelişki vardı. Bu yirmi Nisan'ın olayı.
Sen günleri mi karıştırıyorsun acaba?
yirmi, yirmi Nisan'dı bu. Çocuğun bir gün önce ayakkabı şeyi yirmi bir Nisan'da kayboldu çocuk. Ahmet'le ben geldiğimde
Abicim bak bana verdiğiniz çok az kağıt ki gene burada yok. Artık hakikaten çok zor.
beynim
konuştuğunu ben hatırlatayım bak Müge Hanım.
Çıldırmak işten değil. Siz verdiğiniz ifadede o gün bir Ahmet sanırım ismini birinin arabasına binerek köye geldiğinizi, çocuklara öteberi almak için işten erken çıktığınızı,
komple kafam gitti. Evet.
Gün içerisinde.
o nedenle size erken izin verdiğini kahvecinin, çalıştığınız kişinin, çocukları öteberi aldığınızı, arkadaşınızın arabasıyla köye geldiğinizi anlatıyorsunuz.
Müge Hanım, o anlattığınız yirmi Nisan olması gerekiyor.
Ben bilmem beyefendi siz sağ... ama iyi de siz ama bu ifadelerinizi kaybolduktan hemen sonra vermişsiniz. Şimdi on altı yıl öncesine dönmek zor da ben sizin o zaman verdiğiniz ifadeyi söylüyorum.
Bugün de, o gün de burada
Hatta hatta pardon hatta Hatice Hanım elinizde paket görmediğini söylemiş siz kahveden inerken siz de burada dediniz ki ben eve gittim bıraktım o paketi. Sonra Hatice de kızı aramaya çıktığı için ben onları evde bulamamışım.
Şöyle yaslan geri.
O yüzden ayakkabıyı görmemişler dediniz.
Mustafa burada kayıtlı senin konuştuğun. yirmi birinde dedin Ahmet'in arabasıyla geldim.
Hatırlayamıyorum ki.
Poşetleri bıraktım. Ayakkabıyı da bıraktım. Çıktım. Eşime dedi sokakta rastladım dedin. Bu ayın yirmi biri.
Evet, evet.
Ben dedim kumanyaya ben aldım dedin yani getirdim eve. Be, hanımın da, hanımın da diyor ki Ahmet'le beraber gönderdi.
Ayakkabıyı da ben getirdim.
Ben kumandayı Ahmet'ten aldım diyor yani.
yirmi Nisan'dan bahsediyorum.
yirmi bir Nisan. Ve ondan sonra çocuğun kaybolduğunu söylüyor bana diyorsun. Sen şimdi yirmi Nisan, yirmi bir Nisan bugüne kadar ayakkabının birinin ırmağın kenarına bulduğunu söylemedin. Müge Hanım'a dedin ki ben ayakkabımın biri dedin kayıp, biri dedin evde dedin. Doğru mu?
Aynen.
Aynen. Peki şimdi bak on beş on altı gündür senin konuştuğun yalanları bir gün sonra yalan konuştuğun anlaşılıyor.
Şimdi
Lütfen yani yordun bizi. Bugün şu doğruları konuşun. Çocuk sizin, bizim yeğenimiz. Doğruları konuş. Bu ufak çocuk, bak bir dakika.
Azizem bende beyin, bende beyin kalmadı ya.
Bu ufak çocuklara kim empoze etti bunu? Kim bu şekil kafalarına soktu? Anlatın, rica ediyorum sizden yani. Bunları anlat Mustafa. yirmi Nisan hiç yoktu. yirmi bir Nisan kumanyayı eve bıraktım, ayakkabıyı eve bıraktım. Eşimi gördüm, çocuğun kaybolduğunu söyledi bana diyorsun yani.
Bakın bu ifadeyi
Zaten siz ayakkabıyı bıraktığınızda zaten çocuk kaybolmuş.
Evet.
Sizin anlattığınıza göre. Zaten annesi bir gün önce bıraksaydınız annesi ayakkabıyı görmüş olacaktı.
Aynen öyle.
Anne de ayakkabıyı hiç görmemiş.
Görmedim, yalan ne söyleyeceğim.
Mustafa Bey.
Hocam on yedi sene geçmiş. Beynim durmuş. Neyi anlatayım? Neyi
ama
Hayır, o unutulmaz.
hatırlayayım?
ama ben size o günü sormuyorum.
Unutulmaz.
Bakın yirmi bir Nisan'da çocuğunuz kaybolmuş.
Mümkün değil.
Siz ifadeyi on beş Mayıs'ta vermişsiniz. Yani Nisan, e, Ocak, Şubat, Mart, Nisan bir ay sonra bile değil.
Bir ay sonra. Bir ay sonra.
Yani yirmi beş gün gibi, yirmi dört yirmi beş gün sonra
He. yirmi, yirmi dört yirmi beş gün.
Demek ki siz bunu Cumhuriyet Başsavcılığına verdiniz.
vermiş.
Demek ki jandarma sizin ifadenizi aldı. Muhtar Bey'in ve köylülerin söylediğine göre zaten sizden de şüpheleniliyor.
Evet.
Siz bu sefer gitmişsiniz. Yine müşteki olarak alınmış ifadeniz ama savcı size burada sorular soruyor çünkü. Yani savcıya da bir takım şeyler anlatılmış. Siz niye telefon, telefonla ilgili sorulmuş, o sorulmuş, bu sorulmuş. Çünkü sizin çocuğu verdiğiniz köyde de konuşulduğu için bence savcıya da bu bilgi verilmiş. Savcı bunun üzerine size bazı şeyler soruyor. Bakın siz diyorsunuz ki patronum Süleyman Bektaşoğlu bana erken çıkabilirsin, çocuklarına bir şeyler alırsın deyince ben de tahminen yirmi otuz civarlarında iş yerinden çıktım. Çocuklara bir şeyler aldım. Ve Ahmet Şarman adındaki şahsın aracıyla Kocaman beldesindeki evime gittim. Ahmet de bizim e, köyde oturmaktadır. Arabadan indiğimde eşimi sokakta parktan gelirken gördüm. Kendisine sorduğumda çocuğumuz Dilara'nın kaybolduğunu öğrendim. Yani sizde şey yok, ben eve gittim, ayakkabıyı bıraktım, tekrar geldim oradan.
Doğru.
Ya bakın bunu siz e, bir ay sonra vermişsiniz işte bu ifadeyi. Bu ifade doğrudur. Hadi şimdi on altı sene diyorsunuz, on yedi sene diyorsunuz. Ve, ve çocuğun ayakkabısı nasıl bulunmuş?
Bizim beynimiz durdu vallahi.
O bandı izleyelim mi arkadaşlar?
Bir tanığımız Kocaman köyünde sırra kadem basan dokuz yaşındaki çocuğun ardından yapılan arama çalışmalarında bir ayakkabı bulunduğuna yönelik iddiaya yer verdi. Küçük çocuğun kaçırılıp götürüldüğü söylenen cami yolundaki derede bulunduğu söylenen ayakkabı teki için maksat gayet açıktı tanığımıza göre.
Çocuk kaybolduktan sonra işte oralarda jandarma ararken hani halk ırmağın kenarında ayakkabısının bir tanesi. Ama bu süs amaçlı atıldığını düşünüyoruz biz ki.
Yani süs derken hedef şaşırtma mı?
Tabii hedef şaşırtma, şaşırtma amaçlı. Irmağa yakın. Zaten ırmak, cami de ırmağa yakın, köprü de ırmağa yakın. İkisi değildi ama bir tanesi bulunmuştu. Sizin söylediğiniz camiye yakın, ırmak kenarındaki camiye yakın bulunan ayakkabı zaten.
Tanığımız Dilara'nın kaybının akabinde babasının köyden ayrılmasını da anlamlandıramıyor.
Mustafa bir kayboldu çocuk gittikten sonra kocamandan. Paraya pula boğulmuş işte şöyle böyle, hiç çocuğu kaybolan olduğu yerden terk edip İstanbul'a gider mi? Çocuk kaybolmuş, bunların İstanbul'da ne işi var?
Tanığımız Tutku Dilara'nın kaybolduğu gün babası ve dayısının buluşmasına da şahitlik ettiğini anlatırken duyduğunu iddia ettiği söz bir hayli dikkat çekici.
Lokanta benim akrabamın lokantası, yabancı değil. Oturdum, yanımda yine biri vardı akrabalarımdan. Onlar iki kişi oturmuşlar orada konuşuyorlardı.
Kim kim?
Çorba iç, e, yemek yiyeceklerdi. O Mustafa ile o Seyit Seyit ha. Onlar orada konuşuyorlardı. İşte sen ne yiyeceksin söyle, ne, niye kafana takıyorsun, boş ver. Bir şey olmaz ondan gibi kelimeler konuşuyordu. Seyit Mustafa'ya söylüyordu. Sadece bu kadarını hatırlıyorum. Bu konuşma neden aklımda kaldı? O lokanta bizim eski muhtarımız orada açıklama yaptığı zaman benim aklıma geldi hemen. Yani bunu duydum. Daha başka
Başka ne konuştu? Mustafa Bey ne cevap verdi?
Ben çıktım zaten. Onun öyle demesini, Seyit Bey'in Mustafa'ya öyle demesini ben şu an bu olaya yoruyorum.
Sonrasında Mustafa Bey'in maddi durumunda bir artış oldu mu?
Tabii duyduk. Gözümle görmedim ama duyduk. İşte e, çocuğu sattı, parası cebinde Mustafa'nın, işte İstanbul'a gitti geldi. Terme'de olsun, Kocaman'ın köylerinde bile. Hep bu konuşuluyor yani.
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Teyze öyle bir zenginlik oldu mu?
Tövbe estağfurullah. Günlüğe gideyim ya ben aynı işlemle. Nereden bulacağım ben gün?
Hayır, çocuk kaybolduğunda kocanda, eniştende para var mıydı? Onu soruyoruz.
Yo. Nereden olsun da para? Günlük çalışan adam nereden bulacak parayı?
Hiç gördün mü cebinde para?
Hiç cebinde para gördün mü?
Hayır. Öyle miktar para
Peki bu es-
Yoktu ki nereden görecekti yani?
günlük çalışan adamın nereden olsun parası?
enişte hayır o değil. Sen mesela hastaneye gitmişsin, hastanede biriyle yatmışsın, tanımadığın bir kadına şey demişsin. Kocam çocuğumu sattı demişsin. Bu doğru mu? Bak kadınlar ifade verdi. Burada bir, her gün değil mi enişte? Bir, bir...
O kadın öyle diyor ama ben o hastaneye gittiğimde çocukları hastaneye götürdüm. Sen burundan ameliyat mı olduydun? Bileklerinden mi olduydun? Hatırlıyor musun?
Ama ben o günü hatırlıyorum da sizi yanımda hatırlamıyorum.
Ben he, buna bakmaya gittiğimizde bir kadın oraya geldiğinde bana kocamandan bir çocuk kaybolmuş dedi.
O zaman Asiye teyzem de yanınızdaydı.
Parktaydık, hastane parkında.
Dedi ki bana kocamandan bir çocuk. Ben de dedim ki o çocuk benim çocuğum abla dedim. Kayboldu dedim. Aldılar mı, kaçırdılar mı, öldürdüler mi bilmeyeyim. Ne dedi bile yaptı da. Dedim ki evet benim çocuğum dedim kayboldu dedim. Ben de dedim ikinci çocuğum burada hastanede ziyaretine geldim dedim. Çocuğu satıldığını da dedim söylüyle dedim. Babası kumar oynadı. Çocuğu kumar karşılığında borç fidye diye verdiler dediler bana dedim. Ben öyle konuştum. Kadın bana dedi ki ne cüretle konuşuyor öyle senin kocan hakkından dedi. Ben de ben bilmiyorum hanımefendi dedi.
Yani dedin işte bunu, benim çocuğumu kumar masasında fidye karşılığında verdiler diye konuşuyorlar dedin.
Evet aynen o şekilde bana ifade verdi. Ben öyle deyince ben dedim ki bir baba dedim evladını dedim kumar karşılığında dedim kız çocuğunu da olsa oğlan çocuğunu da olsa veremez yani onu kim uydurdu dedim ben ona.
Peki, hayır kadın mı sana söyledi, sen mi kadına söyledin bunu?
Kadın söylüyor bana onları.
Ha, kadın mı dedi çocuğunu vermişler diye?
Evet.
Babası vermiş diye.
Evet öyle diyor. Yani hep bütün suçlama Mustafa'nın üstüne kalıyor.
He. Neden Mustafa'nın üstüne kalıyor sence?
Ben bilmiyorum suç, zaten bu termedeydi. Ben çocuğun kaybolduğunda ben evden çocuğu almaya gittim. Evde çocukları almaya giderken.
Ama termede değilmiş. Erken çıkmış o gün işten.
Efendim?
Erken çıkmış o gün işten.
Erken çıkmış eve gelmedi işte eve gelmediği gibi de Şarman'la öteberi yollamış. Mahmut'un binasına çıkmış. Onu ifade ettim. Ama ben yani çocuğun kaçırıldığını veya biri sürüklediğini, kim aldığını görmedim.
Bu hastanedeki hanımefendi Sevil Güdek telefon attığımızda.
Vicdan.
Sevil Hanım günaydın.
Ne bileyim.
Alo. Günaydın efendim.
Günaydın Müge Hanım.
Hoş geldiniz yanımıza. Buyurun, Hatice Hanım da burada sizin ona böyle söylediğinizi anlatıyor. Yani siz de televizyonunuzun sesi açıksa eğer kapatır mısınız rica etsem?
Kapa e, Müge Hanım ben o kadını tanımıyorum ki.
He.
Ben torunumu hastaneye getirmiştim. O da orası hem devlet hastanesiydi, Terme Devlet Hastanesi'ydi eskiden.
Evet. Evet.
Evet, ben onu tanımıyordum ki. Ona dedim ki o gün aynı odada kaldık biz ondan beraber. Herhalde oğlunu sünnet ettirmeye getirmişti o.
Hı.
Bir sorar mısınız Müge Hanım?
Sen çocuklar mı sünnet ettin?
Hastanede mi yaptırdın sünneti?
Umudu sünnet ederken mi konuştum böyle?
Umudu mu sünnet ettin?
Onu Umut'u biz nerede sünnet ettirdik?
Umut nerede oldun sünnet çocuğum? Girsene devreye.
Ha, hastanedeydi.
Tamam. Heh.
Ama onunki devlet şeyiydi yani toplu.
Bak ben onu unuttum. Ben Sedat'ı ben gittiğimi sanıyorum.
Terme Devlet Hastanesi diyor
Sedat'ı
Ama dev,
hanımefendi.
Tamam,
gittiğimi sanıyorum hastane.
belediyenin.
o önemli değil. Yani ne konuştuğunuzu bir hatırlatır mısınız?
Evet konuşuyor işte.
Evet Müge Hanım, o gün bir, işte biz ondan bir odada kaldığımız için ben ona nerelisin diye sordum. O da dedi ki Kocaman köyündenim dedi bana. Kaybolan kızın annesiyim ben dedi.
Hı hı.
Ben de dedim ki Kocaman köyündenim deyince şey dedi, kaybolan kızın annesiyim ben dedi. E, nasıl kayboldu kızın dedim.
Heh.
Evet, dinliyorum ben sizi.
Evet.
Eşim kızımı sattı dedi. Hep öyle diyorlar dedi. Ondan şüpheleniyorlar dedi bana. Ben o kadını tanımıyorum ki, ben niye sorayım ki ona?
Allah seni ıslah eylesin.
Bir şey söyleyeceğim. Bu kadın seni tanımıyormuş. Hastanede aynı şeyde yatmışsınız. Umut yatmış, torunu yatmış bunun. Kız çocuğu mu dedi. Çocuğu yatmış. Siz orada sohbet ederken sen şu cümleyi kullanıyorsun. Ben Kocaman köyünde kaybolan kızın annesiyim. Kocam çocuğumu sattı. Köyde bunu söylüyorlar diye.
E doğru söylemişim canım. Herkes öyle söyledi. Ben de onu söyledim.
Tamam.
Ben yanlış bir şey söylemedim ya. Millet kafamı şişirdi.
Şimdi bak kadına da diyorsun ki burada. Ben sana sormadım, sen bana söyledin diyorsun.
E tamam, o sordu bana sen kimsin diye, nerelisin diye.
Ta, ab, ablacığım, ablacığım bak sen şunu anlamıyorsun.
Kocamanlıyım dedim ben de.
Kadınla iftira atmış oluyorsun burada.
Hayır efendim, ne iftirası? Ben kadına...
Heh.
Yani e, Hatice Hanım, Sevil Hanım'ın söylediği doğru yani.
Doğru.
Değil mi?
Doğru. Ama ben
Eh, doğru.
Doğru, tamam.
Sedat'ın bileklerinden ameliyat olduğuna gittim. Bak sünnette gitmiş,
Yok.
Her neyse o çok
tanış.
Tamam, o önemli değil orası.
önemli değil. Bir şekilde hastanede yolunuz
Hatırlamıyorsundur.
Çok önemli değil.
kesişmiş.
Evet, belki
Orası
Siz de böyle bir ifade kullanmışsınız.
doğrudur.
evet.
Evet, belki doğrudur.
Çocuğumu babası e, para karşılığı birisine verdi ya da
Herkes öyle dedi.
Sen
kumar oynarken işte kumardaki borcu karşılığı
Herkes öyle deyince ben de
Böyle bir söylenti vardı.
verdi gibi bir söylenti var diye söylemişsiniz.
Sen herkesin söylediğine mi inandın, duyduğun bir şeye mi inandın?
hiçbir şey duymadım ki. Hepsi, herkes üstümüze geldi.
Tamam. Herkesin söylediğine mi inandın?
Herkes üstümüze geldi. Yok evi neyle sıvattın, koltuklar neyle aldın, işte bilmem neyine yaptın.
şimdi her, her
Bu şekilde bizi dışlayıp
tamam bak şimdi
Bir dakika dur, bir dakika, bir
durdular.
bak şimdi.
dakika.
Fazla bunaltmayın.
Koltukları nasıl aldınız? Bir dakika anlatıyor.
Fazla bunaltmayın.
Koltukları nasıl aldınız?
Evet.
Fazla bu.
Biz eve girdiğimizde odamızın biri boştu.
Hı hı.
Boş olan o diye dedim ki buna gidelim dedim. Gittik taksiden öteber aldık. Kadının bir tanesi kapıyı açtı.
Kız o sırada kaybolmuş muydu?
Köylü bir kadın, bizim köyden bir kadın. O da vefat etti. Aha burası kesik bir karı. Sen tanırsın.
Tamam.
Faruk'un karısıymış. Ben tanımıyorum. Kadın geldi. Uy dedi, şahane koltuk takımı almışsınız dedi. Neyle aldınız? Öbürü dedi evin dışını sıvatmışsınız. Neyle? Sen hiçbir şey mi yemiyorsun dedi bana. Ya benim beynim oldu odun gibi.
Peki siz bu koltuk takımı alıp evi sıvattığınızda Dilara kayıp mıydı?
Kayıptı.
Yok. Evi sıvattığımızda Dilara kayıp değildi. Koltukları da aldığımızda Dilara kayıp değildi. Koltuklar biz aldığımızda iki aylıktı. Biz peşin vermiştik. İkinci dönem taksitini de ödemek zorundaydık. Onu par...
Yani Dilara oturdu mu o koltukların üstünde?
E, oturdu tabii canım. Niye oturmasın çocuk? Oynayıp zıplayan çocuktu.
Kay- kaybolmamıştı yani daha.
Yok. Ondan sonra işte çocuk kayboldu. Bunlar işte...
Müge Hanım özür dilerim. Bu koltuk takımı nasıl bir koltuk ya? Nasıl bir koltuk almıştık ki biz eve? O zaman hatırlayanlar bir anlatsın nasıl bir koltuk
Ya bir diyorum.
Bende bir koltuk takımla
Ya
vardı evde.
ilgili bir fotoğraf var abla.
ikili koltuk almadık mı?
Bir
İkili çift get.
Aldığımız koltuk Müge Hanım.
göstereyim istersen size.
Kadriye Hanım'a ver, o bana gönder.
Aldığımız koltuk Çalıştığım paradan birazcık ödedim. Geri kalan da icralık oldum, ödeyemedim.
Fotoğraf.
Ve o adam bana imkan sundu. Adil, Adil Kaya.
Hı hı.
O adam ödeyemedim borçları, icralık oldum. Ve o adam benim samimiyetime dayanaraktan bana bir ay müddet verdi. Çalış dedi, az az gel.
Peki, peki Mustafa Bey, şimdi birçok insanın hani çocuğu kayboluyor ya, ama her kaybolduğunda da insanlar babası kumar masasında bıraktı demiyor.
Buyur. Evet.
Yani burada ah ah vah vah deyip adamların koluna giriyoruz. Hatırlıyor musunuz? Bir tane bir oğlu kaybolan bir adam gelmiş. Zorla bir tane <coughs> ağzına bir toz sokmuştum. Adam üç gündür aç, perperişan, sabah uyumamış, zorla bir tost ya bulacağım
Otur. Otur.
Ha, koltuk dedi bu.
çocuğunu diyor.
Bayılmak üzereydi adam açlıktan burada.
Hatırlıyor musunuz? Bayılmak üzere zorla ağzına bir yudum burada tost veremedik, dışarıya çıkar. Şimdi böyle de oluyor yani. Ya şunu anlatmaya çalışıyorum. Siz yani şimdi öyle bir baba da var. Hani geldik evde ışıklar kapalı diyen de bir baba var. Sonra sizin için de çocuğunu kumar masasına verdi diyen bir baba var. Yani neden sizin için böyle deniyor? Hatice Hanım neden eşiniz için böyle deniyor? Ne düşünüyorsunuz?
Müge Hanım.
Bir saniye Mustafa Efendi.
Yani Hatice Hanım ne, nasıl diyebilirler bunu?
Ya biz şimdi İstanbul'da oturuyorken, Çağlayan'da otururken bizim evimiz yıkıldı, dağıttı belediye. Kağıthane Belediyesi, Ok Meydan'da Kuşlar Mahallesi'nde oturuyorduk.
Ok meydandaki.
Geldik Kuştepe'ye, Kuştepe'de de benim kızım başına bir olay geldi. Benim kızım bir arkadaş aldı, kızı gitmiş ile de boğuldu. Dediler ki, çocuğun dediler kayboldu. Ondan sonra parka, şey, pikniğe gitmemiş, Belgrad Ormanı'na gideceklerdi. Oraya gitmemiş, Şile'ye denize gittiler diye bana haber geldi. Umut'um kucağımda üç aylıktı. Neredeymiş dedim benim kızım diye sordum. Şile'de dedi denizde boğulmuş eşek cennetinde dediler bana. Ben öyle deyince benim elim ayağım boşandı zaten. Zaten bu teyzelerin yanındaydı. Bir ay kaldı onların yanında büyük kız. on beş günün, günün içinde geri döndü. Ben dedim kızım dedim daha tatilden yeni geldin gitme. Ondan sonra beraber bir yere gideriz diye söylendim. O denizde boğulan...
Tamam o bu oldu. Sonra, sonra ne oldu?
Biz oradan geldik. Bu beni köye gönderdi. Annemin yanına kaldım. Bir buçuk ay mı iki ay mı annemin yanında kaldım.
Altay.
Çocuklarım küçüktü. O zaman Havagül yoktu. Umut vardı kucağımda.
Havagül de vardı.
Yoktu.
Çocuk vardı.
Yoktu. Lafımı kesme. Biz köye geldiğimizde bana dedi ki seni köye göndereceğim. Ben ev bulana kadar annenin yanında kal, ben seni geri çağıracağım dedi bana.
Peki siz o zaman bir şeyden mi korktunuz ki köye gitmek istediniz?
Ya oradaki mahallenin insanları dedi ki burana dediler.
Dizi dediler, buradan uzaklaşın yani.
Yani o sizin kız, kızınızın kız arkadaşının denizde boğulmasından dolayı siz aslında tekrar Ordu'ya geri döndünüz değil mi?
Evet, evet.
Tam, tam.
Tamam, geri döndünüz.
Aynen dedim.
Peki neden senin kocan için kumarda bu kızı vermiştir diyorlar?
Onu bilemiyorum. Biz kimseden para aldığını görmedim ben beyimin. Olsa zaten
Hayır sen ama ama sen de bir bak, sen de anlatmışsın benim kocam için de bunu diyorlar demişsin ya.
dedim ama ben dedemi de hiç hatırlayamıyorum ki. Bak kadın ne güzel anlatıyor. Bak ben bunun bileklerinden ameliyat olduğumu söylüyor. O diye Umut'un sünnet ettiğinde geldi. Bana sordu ya sen kimsin? Ben de kocam anayım, kaybolan kızın annesiyim dedim.
Teşekkür ediyorum Sevil Hanımcığım, bir kere daha yayına bağlandığınız için sağ olun.
İnkar etmedim ki.
Hayır ama bak şimdi sen de eğer kocanın böyle bir şeyine inanmazsan zaten bunu gidip de hiç tanımadığın insana anlatmazsın ki eğer içinde bir şüphe olmazsa. Ya da sana kim diyebilir senin kocan vermiştir bunu kumar masasına? Höst dersin, ne diyorsun dersin.
E, herhalde öyle oldum.
Ee, tamam niye senin kocan için öyle dediler hep?
E, öyle değil, istemediler bizi köyden satıp gitmemizi istedi daha doğrusu. Daha açıklamak istedim. Yani bu açıklamayı da yapayım sana. Köydeki bunun evinin olduğu yer dükkan, çarşı içi diye satsına da gitsene bura bize kalsın diye ne de oluyor. Yani ben köyde oturuyorum ama hiç rahat değilim. Ben korku içinde yaşıyorum köyde.
Şimdi mi?
Şimdi de o zaman da.
Ha, önemli değil Melikeciğim, sonra alacağım. Hayır o zaman, hayır o zaman çocuk kaybolduğunda
E şimdi de o zaman. E ondan sonra ben korku içinde yaşıyorum. Ben bir şey görsem, kedi tıngırasa evin yanında biri gezeli sana diyeyim. E, tavanda bir şey gezelese ben biri geldi sana diyeyim korkuyorum. Bu burada on beş günden beri ben ne yaşadığımı sen biliyor musun? Bilmiyorsun. Ben evde aklımı oynatacaktım az daha.
anladım ama Hatice Hanımcığım şimdi sizin çocuk kayboldu ya.
Evet.
Yani benim anladığım kadarıyla zaten bunlar da küçüktü, size de bir şey söylemiyorlar yani. Çocuk yok diyorsunuz siz.
Yok.
E tamam, sizin orada bir düşmanınız var mıydı çocuğu alacak?
E onu da bilemiyoruz. Biz zaten ben on altı yaşında evlendim. Zevtim burada gelin gittim. Bunu beni anasının yanına götürdü. Ben ondan sonra daha köye gel gelmedim.
Ama çocuklarınız anlatsaydı şayet o dönemde bir adam
Yani.
Hatırlar mıydınız?
kaçırdı, geldi, bir şu oldu, bu oldu diye siz o hastanede yanınızdaki kadına derdiniz ki benim kızımı bir adam kaçırmış.
Ya
Hatta işte adam şöyleymiş, böyleymiş diye de anlatırdınız. Demek ki böyle bir konuşma hiç geçmedi.
geçmedi efendim.
Hiç geçmedi. Çocukları bir adamın aldığı, götürdüğü konuşması geçmedi.
Sadece soru sordu bana.
Sadece ve sadece Mustafa Bey'in çocuğu para karşılığı e, işte herhangi bir nedenle kumar olur, başka bir şey olur.
İşte komşular öyle söylüyor. Hep komşular öyle söyledi.
Böyle alındığı söylendi.
E ben de neye, neye uğradığımı şaşırdım. Kime ne diyeceğimi bilemiyorum. Gözümle görmedim. Kimin aldığını görmedim. Nereye düştüğünü bilmiyorum. Nereye gittiğini bilmiyorum. on altı seneden beri çocuk bir telefon edip de anne ben yaşıyorum demiyor.
Yani tek söylenti buydu o zaman köyde. Köydeki tek söylenti buydu o zaman Hatice Hanım.
Efendim?
Çocuk, çocuk kaybolduktan sonra köyde dolaşan söylenti buydu o zaman, tek
Evet. Tek söylenti bu. Evet. Tek
Evet,
söylenti.
söylenti bu.
evet. Millet
Yani yani
Anladım.
suratıma bakmıyor, arkama dönüyor.
tek söylenti babanın alıp götürdüğüydü.
Babanın alıp götürdüğü.
Evet.
Ama daha sonra araba geldi, kirli sakal, sivri göbek falan filan diye
Göbekli.
Aynen.
e, olaylar başka bir yere döndürüldü. Aslında yani yani şunu şey yapalım, şunu netleştirelim. Çocuk kayboldu. Ne dendi?
Baba vermiştir.
Denilen, denilen kelime babası verdi.
Heh.
Babası termede yakalandı, üstünde dolarlar çıktı. Babası falan yerden para getirdi. Ama ben o parayı Müge Hanım çok samimiyetimle söylüyorum. Doğru dürüst söylüyorum. Ben o parayı hiç görmedim. Ben görmedim.
O zaman biz daha bir kağıt parçası enişte.
Benim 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 cebimde sadece hatırlıyorum bir on tane onluk yüz dolar param vardı. Ben öyle para görmedim. Kumara gelince ben kahveciyim. Kumar oynuyor musun dersen dürüstçe oynuyorum ben kumar. Ben oynuyorum. Kumar oynuyorum. Ama nasıl oynuyorum? Kahvemde çok kaybetsem, kaybetsem, kaybedeceğim para beş yüz.
Ama, ama sekiz yüz lira yevmiye alıyorum diyen birinin beş yüz lira kaybetmesi de büyük para.
Kaybedeceğim. Hiç.
Ama kahve işletiyor.
Şimdi
Yani para izafi bir kavramdır. Yani beş yüz lira belki Rami Bey için umursamaz Rami Bey ama sekiz yüz lira kazansa beş yüz lirayı kaybetse umursar.
Müge Hanım, Müge Hanım şurada da bir anlaşalım.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.